Birinci soruda A sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük olmak üzere A eksi B'nin mutlak değeri eksi A'nın mutlak değeri artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar mutlak değerli sorularda mutlak değerinin içinin pozitif olması durumunda mutlak değerinin içindeki ifadeyi olduğu gibi dışarı çıkarıyoruz. Negatif olması durumunda ise eksiyle çarparak dışarı çıkaracağız. Şimdi A eksili bir sayı, B de artılı bir sayı olursa negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkarırsak negatif bir sayı elde ederiz. Bunu örnek vererek görebilirsiniz. Örneğin A yerine eksi iki, B yerine artı üç gibi bir sayı yazdığımızı düşünelim. Eksi ikiden artı üçü çıkarırsak eksi beş kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi bunun tabii ki bu sayıları kullanmayacağız. Bunu sadece bir örnek olması bakımından yazdık. Bu içeridekinin negatif olduğunu gördük. Mutlak değerin içi negatif olduğunda eksi ile çarpılarak dışarı çıkacak. Eksi A artı B olacak. Diğer taraftan mutlak değer A'ya bakalım. A negatif bir sayı olduğuna göre yine mutlak değerin içi negatif olduğu için dışarıya eksi ile çarpılarak çıkarılmalı. Eksi A. Tabii ki mutlak değerin dışında bir tane daha eksimiz var. B sayısı zaten mutlak değerli olmadığı için olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi bu ifadeyi düzenleyecek olursak eksi A artı B, eksi ile eksinin çarpımından artı A artı B. Buradan artı A eksi A sadeleşir. B artı B'den iki B olur. Cevap E şıkkı olacak. İkinci soruda x sıfırdan küçük olmak üzere verilen ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar x negatif bir sayıysa en içteki mutlak değerden başlayalım. X'in mutlak değeri, e şimdi e, x negatif olduğunda bu mutlak değerin içinde negatif bir sayı kalacağı için bu sayıyı eksiyle çarparak dışarı çıkarmalıyız ki pozitif olsun. Onun önünde bir tane eksi işareti var. Bunun da önünde iki x ve en dışında da tekrar mutlak değer var. Bu ifadeyi düzenleyelim. Eksi ile eksinin çarpımından artı olacak. iki x ile bir x'i toplarsak üç x elde ederiz. Şimdi yine x negatif bir sayı olursa bu negatif sayıyı üç ile çarparsak yine negatif bir sayı olur. Mutlak değerin içi negatif olduğu için de bu gördüğümüz ifadeyi eksiyle çarparak mutlak değer dışına çıkarırız. Öyleyse cevabımız eksi üç x olur. Üçüncü soruda mutlak değer iki üzeri x eksi bir eksi dört eşittir sıfır denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerli bir ifadenin sonucu sıfıra eşitse bu mutlak değerin içinde gördüğümüz ifadenin sıfıra eşit olması gerekir. iki üzeri x eksi bir eksi dört eşittir sıfır olmalı. Buradan eksi dördü eşitliğin sağına gönderirsek iki üzeri x eksi bir eşittir artı dört. Arkadaşlar ikinin hangi kuvveti dört olur? ikinin ikinci kuvveti dört olur. Öyleyse x eksi bir eşittir iki olmalı. Eksi biri de yine eşitliğin sağına atarsak iki artı birden üç olur x değeri. Cevap E şıkkı.
Dördüncü soruda mutlak değer dört eksi üç kök iki artı iki kök iki eksi üç eksi kök iki işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar dört eksi üç kök iki ifadesinin pozitif mi negatif mi olduğunu bulmamız lazım. Bunun için e, kıyaslama yapmayı kolaylaştırmak için verilen tüm ifadeleri köklü sayı biçiminde yazmayı düşünebiliriz. dört sayısı karekök on altı biçiminde yazılır. üç karekök iki ifadesinde de üçü kökün içine dokuz şeklinde atabiliriz. dokuz çarpı iki on sekiz. E, kök on altı eksi kök on sekiz böyle olur böylece. Arkadaşlar kök on altı kök on sekizden küçük olduğuna göre kök on altı eksi kök on sekiz negatif bir sayı yapar. Bu durumda bu ifade mutlak değerin dışına eksiyle çarpılarak çıkmak zorunda. Negatif olduğu için eksiyle çarparak çıkarıyoruz. Eksi dört artı üç kök iki biçiminde çıkardık. Artı, şimdi ikinci ifadeye bakalım. Bunun pozitif mi negatif mi olduğunu bulmaya ihtiyacımız var. Bunun için yine e, köklü sayılar biçiminde ifade edelim. ikiyi kökün içine atarsak bu kök sekiz yapar. Eksi dokuz sayısı da karekök üç biçiminde yazılabilir. Bu durumda kök sekiz eksi kök dokuz küçükten büyük bir sayıyı çıkardığımız için negatif bir sayı olur. Öyleyse bunu da yine eksiyle çarparak dışarı çıkarmak zorunda kalırız. Eksi iki kök iki artı üç. Bir de ayrıca mutlak değerlerin dışında eksi kök iki daha var. Şimdi bu işlemi düzenleyeceğiz. Eksi dört artı üç kök iki eksi iki kök iki artı üç eksi kök iki. Arkadaşlar eksi iki kök iki ile eksi bir kök ikiyi toplarsanız eksi üç kök iki olur. Bu da artı üç kök iki ile toplanırsa sıfır olacak. Eksi dört ile de artı üçü topladığımızda eksi bir olur. Cevap B şıkkı. Beşinci soruda mutlak değer x artı üç eksi mutlak değer x eksi beş ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bu tip sorularda mutlak değerin içini sıfır yapan değerleri buluruz. X artı üçün bakın sıfır olabilmesi için x'in yerine eksi üç yazmamız gerekir. Aynı şekilde x eksi beşin sıfır olabilmesi için x gördüğümüz yere beş yazmamız gerekir. Şimdi bunları bir tablo şeklinde yazarak x'in üçten, eksi üçten, beşten büyük ve küçük olma değerlerine göre bu tabloyu oluşturalım. Sayı doğrusu gibi düşünebilirsiniz. Küçükten büyüğe doğru sıra, sıraladığımızda eksi sonsuzdan eksi üçe kadarki aralıklar bunlar olsun. Eksi üçten beşe kadarki aralıklar bunlar olsun. beşten sonsuza kadarki aralıklar bunlar olsun. Yani aslında verilen bu mutlak değerli ifadeyi birkaç parçaya bölerek işte birinin pozitif olması, ikisinin birden pozitif olması ve ikisinin birden negatif olması durumlarını inceleyeceğiz. Bunun için şimdi x'in beşten büyük olma durumlarını inceliyoruz. Bakın x beşten büyük olursa, arkadaşlar x beşten büyük olursa hem birinci mutlak değerimizin içi pozitif olur, hem ikinci mutlak değerimizin içi pozitif olur. Öyleyse bunlar mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkar. Birinci mutlak değeri olduğu gibi çıkarırsak x artı üç, ikinci mutlak değeri olduğu gibi çıkarırsak x eksi beş, ikinci mutlak değerin önünde eksi işareti olduğunu da unutmayalım.
Şimdi bu parantezleri açarsak x artı üç eksi x artı beş. Buradan eksi x artı x sadeleştiğinde üç artı beş eşittir sekiz buluruz. Bu şu anlama geliyor. Biz burada x yerine bu yukarıdaki denklemde x yerine beşten büyük hangi sayıyı yazarsak yazalım cevap daima sekiz olurmuş. Buradan bunu elde etmiş olduk. Devamında x gördüğümüz yere eksi üç ile beş aralığında değerler yazalım. Eksi üç ile beş aralığında. Bu durumda mutlak değerlerin dışarı nasıl çıktıklarını bulacağız. Arkadaşlar eksi üç ile beş arasında yazacağımız tam sayı değerleri veya herhangi değerler için x artı üç kesinlikle pozitif bir değer alır. Çünkü x eksi üçten büyük olduğu için artı üç ile topladığımızda pozitif olur. Bu nedenle olduğu gibi yazılır. İkinci mutlak değerimiz eksi üçten beşe kadar hangi değeri kullanırsak kullanalım negatif olacağı için eksiyle çarpılır. Öyleyse eksi x artı beş biçiminde çıkacak. Bir de tabii ki mutlak değerin önünde ayrıca bir eksi işareti daha var. Şimdi bu eksiyi içeri dağıtalım. X artı üç artı x eksi beş. Bu denklemi to- ifadeyi toparlarsak iki x eksi iki gelir. Şimdi x'in yerine eksi üçten beşe kadar yazacağımız değerlere göre sonuçta iki x eksi iki biçiminde değişkenlik gösterecekmiş. Son olarak x'in yerine eksi üçten küçük değerler yazmış olalım. Arkadaşlar eksi üçten küçük ne yazarsak yazalım x artı üç negatif olur. Bu yüzden eksi ile çarpılarak çıkar. Eksi x eksi üç. Bir tane eksi işareti mutlak değerin önünde var. Diğer taraftan eksi üç ile eksi sonsuz arasında yazdığımız tüm değerler için ikinci mutlak değerimiz de yine negatif değerler alacağı için bu da eksi ile çarpılarak çıkar. Bu ifadeyi yine toparlarsak eksi x eksi üç artı x eksi beş. Buradan x'ler sadeleşir ve cevap yine eksi sekiz gibi sabit bir değer olur. Bakın beş ile sonsuz aralığında sabit sekize bulmuştuk. Eksi üç ile eksi sonsuz aralığında sabit eksi sekiz değerini bulmuş olduk. Peki bu aralıktaki değerlere bakalım. Tam sayı değerlerini arıyoruz biz. X'in yerine arkadaşlar eksi üç gibi bir değeri şurada yazdığımızı düşünürsek, bu aralıkta yazdığımızı düşünürsek eksi üç çarpı iki eksi altı, yanında bir eksi iki daha eksi sekiz değerini alır. Yani az önce elde ettiğimiz değeri elde etmiş oluyoruz. Peki bu eksi sekiz oluyorsa acaba eksi yedi değerini de alabilir mi diye bakalım. Hani iki x eksi iki biçimde ilerliyor ya, e, o şekilde eksi yedi değerini de alabilir mi diye bakalım. Eksi ikiyi bakın sağ tarafa atalım. iki x eşittir eksi beş. X eşittir eksi beş bölü iki. X yerine eksi beş bölü iki yazarsak cevabı eksi yedi bulurmuşuz. Sonuçta x'in yerine tam sayı koymamız gerektiğini söylememiş. Cevabı tam sayı bulmamız gerektiğini söylemiş. E, o zaman bu cevap eksi yedi, eksi altı, eksi beş gibi ta ki artı sekize kadarki tüm değerleri alır. Bu tip sorularda arkadaşlar uç değerleri bulduktan sonra, yani buradan eksi sekizi ve burada olduğu gibi artı sekiz değerini bulduktan sonra bu ifadenin alabileceği tüm değerleri eksi sekiz ile artı sekiz aralığında düşünebilirsiniz. Tabii x'in eğer bir tam sayı olduğunu söylemezse, çünkü x bir tam sayı olursa bu aralıktaki eksi üç ile beş arasındaki değerler ikinin katları şeklinde çoğalarak devam ederler. Eksi sekiz, eksi altı, eksi dört bu şekilde devam eder. Burada herhangi bir şekilde x'ler için tam sayı ifadesi kullanılmadığı için x'in alabileceği değerler eksi sekizden artı sekize kadar tüm tam sayı değerleri olacak. Şimdi burada kaç tane tam sayı değeri olduğunu soru bize sormuş. Eksi sekiz, eksi yedi, teker teker eksi bire kadar sıfır, birden de sekize kadar sayarsak bakın şurada sekiz tane tam sayı var. Yine burada sekiz tane tam sayı var. Bir tane de sıfırdan olmak üzere toplam on yedi tane tam sayı değeri bulunur. Altıncı soruda eksi iki x'in mutlak değeri artı üç x'in mutlak değeri eşittir on beş denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar mutlak değerli sorularda mutlak değerin içinde eğer çarpmalar görürseniz bunları ayırmanızda yarar var. Mutlak değerlerde çarpmalar ve bölmeler ayrı ayrı yazılabilir. Eksi iki çarpı x'i eksi ikinin mutlak değeri çarpı x'in mutlak değeri artı üç x mutlak değerini de üçün mutlak değeri çarpı x'in mutlak değeri biçiminde yazabilirim. Bu da on beşe eşit olmuş. Şimdi eksi ikinin mutlak değerinin artı iki olduğunu biliyorum. Ama x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğim için mutlak değer dışına pozitif ya da negatif çıkacağını bilmediğimizden net bir şekilde bir şey söyleyemeyiz. Bu yüzden mutlak değer olarak bırakıyoruz. Aynı şekilde üçün mutlak değeri üçtür. Fakat mutlak x hakkında bilgimiz yok. Eşittir on beş. Şimdi iki tane mutlak değer x ile üç tane mutlak değer x'i toplarsak beş tane mutlak değer x yapar. Bu da on beşe eşit. Eşitliğin her iki tarafını beşe böldüğümüzde x'in mutlak değeri de üç olur. Şimdi neyin mutlak değeri üç olur? E, x eşittir üç olursa bunun mutlak değeri üçtür. Veya x eşittir eksi üç olursa mutlak değeri yine üç yapar. Bu x değerlerinin çarpımı bize sorulmuş. üç ile eksi üç çarparsak cevap eksi dokuz, bu da B şıkkı olur. Yedinci soruda mutlak değer içinde mutlak değer x artı altı artı mutlak değer x eşittir on altı denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar x'in ne olduğu hakkında bilgimiz yok. Ancak mutlak değer x'in kesinlikle pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif ya da sıfır olduğunu biliyoruz. Tek tekrar ediyorum. X'in ne olduğunu bilmiyoruz ama x'in mutlak değerinin kesinlikle pozitif ya da sıfır olduğunu biliyoruz. E şimdi bu ifadeye altı gibi bir değer eklersek cevabın kesinlikle pozitif olacağını söyleyebiliriz. E öyleyse bunun mutlak değerini aldığımız zaman içeride gördüğümüz ifade pozitif bir değer olacağından mutlak değerin dışına olduğu gibi çıkarılabilir. Artı mutlak değer x eşittir on altı var. Şimdi şu mutlak x ile bu mutlak x'in toplamı iki tane mutlak değer x yapar. Öyleyse bunu iki çarpı mutlak x biçiminde yazabiliriz. altıyı da eşitliğin sağına atar on altıdan çıkarırsak on kalır. Her iki tarafı eşitliğin her iki tarafını ikiye bölersek mutlak x eşittir beş. E, mutlak değeri beş olan sayıda beş olabilir veya eksi beş olabilir. Bizden bu x değerlerinin çarpımı istenmiş. beş ile eksi beşi çarparsak eksi yirmi beş olur. Cevap A şıkkı.
sekizinci soruda mutlak değer iki x artı bir küçüktür yedi eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar mutlak değer pozitif bir reel sayıdan küçük verilmişse mutlak değerin içinde gördüğümüz ifade bu pozitif reel sayıyla onun eksilisinin arasında yer almak zorundadır. Bu artı bir değerini eşitsizliğin hem soluna hem de sağına eksi bir biçiminde atarsak eksi sekiz küçüktür iki x, bu da küçüktür altı olur. Şimdi bu eşitsizliğin her tarafını iki sayısına bölelim. Eksi dört küçüktür x küçüktür üç yapar. E öyleyse bu eşitsizliğin çözüm kümesi x eksi dört ile artı üç arasındayken gerçekleşir. Cevap bu yüzden A şıkkı. Dokuzuncu soruda yukarıdaki sayı doğrusunda taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada şuna dikkat edebilirsiniz. Eksi üç ile sıfır aralığı taranmış üç birimlik bir uzunluk var. Aynı şekilde iki ile beş aralığı taranmış yine üç birimlik bir uzunluk var. Şimdi bu iki taralı bölgenin de tam arasında kalan, tam ortasında kalan x eşittir bir noktası var. Bakın bu noktayı baz alalım. Şimdi bu noktanın sağ tarafını bulursak mutlak değerlerle sol tarafını da ifade edebiliriz. Arkadaşlar burada işimize yarayacak olan, bu siyah noktaya işimize yarayacak olan ilk nokta x eşittir iki noktası. Buraya uzaklığın bir birim olduğunu görebiliriz. Peki son işimize yarayacak nokta ne, ne kadar uzaklıkta? bire dört birim uzaklıkta. Öyleyse biz bu aradığımız noktaları x ile gösterirsek e, aradığımız x noktası iki noktasına bir birim uzaklıkta olanlarla dört, dört birim uzaklıkta olan noktaların kümesinde yer aldığı için bir ile dört aralığı biçiminde yazabiliriz. Ayrıca bu bir noktası olduğu için bu x, x eksi bir biçiminde yazarsak x eksi birin mutlak değeri bir ile dört aralığında olduğunda hem sağ taraftaki çözüm kümesini hem de sol taraftaki çözüm kümesini aynı anda elde etmiş oluruz. Bunu arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Tabii ki tersten e, yorumlayarak da çıkarabilirsiniz. bir küçük eşittir x eksi bir küçük eşittir dört deriz. Diğer taraftan bu bir ile dört aralığında olabildiği gibi aynı zamanda bunların eksilerinin arasında da yer alabilir. Yani eksi dört küçük eşittir x eksi bir küçük eşittir eksi bir dersek eksi biri her iki tarafa dağıtalım. iki küçük eşittir x küçük eşittir beş. Buradan da eksi üç küçük eşit x küçük eşit sıfır biçiminde yazabiliriz. Bakın eksi üç ile sıfır arası aradığımız çözüm kümesinde. Aynı şekilde iki ile beş arası da aradığımız çözüm kümesi içerisinde. Öyleyse cevabımız C şıkkı olmalıdır. onuncu soruda A B C birer gerçek sayı olduğuna göre verilen bilgilere göre aşağıdaki sıralamalar, sıralamalardan hangisinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar C'nin mutlak değerini C'ye böldüğümüzde eksi bir çıkıyorsa buradan C'nin mutlak değeri eşittir eksi C olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu C değeri mutlak değerin dışına eksi ile çarpılarak çıkmış. Öyleyse bunun gerçekleşebilmesi için mutlak değerin içinde bulunan C değerinin kesinlikle negatif olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Sıfır olmayacağı zaten belli. Çünkü paydada yer almış. E, tanımsızlık oluştururdu eğer paydada yer alsaydı. E, yani sıfır olsaydı tanımsızlık oluşturacaktı. Bu nedenle kesinlikle negatif olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi C negatif bir değer olduğuna göre çarpımlarının negatif olabilmesi için B değerinin kesinlikle pozitif olması gerekir. E, B pozitifse, sıfırdan büyük bir değerse, C de negatif bir değerse o zaman A değeri nasıl bir değer olmalı? Arkadaşlar bu C'yi eşitliğin sağına atarsak A büyüktür B eksi C olur. Şimdi C negatifti. Eksi, eksiyle çarparsak bu artılı bir değer. B de zaten artılı bir değer. Artı ile artıyı toplarsak artılı bir değer olmalı ve A sayısı bunlardan daha büyük olmak zorunda. Yani A pozitif ama aynı zamanda B'den de, hatta B ile eksi C toplamından da daha büyük olmak zorunda. Öyleyse bunlar arasında en büyüğü A, daha sonra pozitif olan B ve daha sonra da negatif olan C sıralaması şeklinde büyükten küçüğe doğru bir sıralama olmalı. A şıkkına dikkat edersek A burada en büyüğü, daha sonra B pozitif ve ikinci büyük, C sayısı da negatif ve üçüncü büyük şeklinde sıralanmış. Doğru cevap A şıkkı olmalı. on birinci soruda aşağıda bazı ortamların sıcaklıkları verilmiştir. Herhangi bir ortamdan alınan bir yiyeceğin sıcaklığı alındığı ortamla aynıdır. Ee, bir takım eşitlikler verilmiş. Bakın A eksi B'nin mutlak değeri artı B eksi C'nin mutlak değeri eşittir C eksi A biçiminde. Buna göre B sıcaklığına sahip olan nesnenin hangi ortamlardan alınmış olabileceği bize sorulmuş. Arkadaşlar bir kere işlemin sonucuna dikkat ederseniz C eksi A diye bir sonuç elde edilmiş. C değeri pozitif çıkmış. C burada sadece ikinci mutlak değer içinde var ve onun önü eksi. Şimdi C'nin artı olabilmesi için bu ifadenin eksiyle çarpılarak dışarıya çıkarılmış olması gerekir. E bunun eksiyle çarpılmış olması da B eksi C'nin kesinlikle negatif olması demek. Yani bunun sonucu olarak B C'den küçük olmak zorunda. Şimdi bunu eksiyle çarparak çıkaralım. Eksi B artı C. Diğer taraftan C eksi A geldiği için A değeri de eksiyle çarpılmış. Bunun da o zaman negatif bir değer olması gerekir ki eksiyle çarpılmış olsun. Öyleyce, öyleyse A da B değerinden küçük olmalı. Bakın bunu da eksiyle çarptığımızda eksi A artı B olur. Artı B eksi B sadeleşeceği için işlemin sonucu da eksi A artı C değeri bulunur. E, A değeri B'den, B de C'den küçükmüş. E, burada en küçüğü dört derece olduğuna göre en küçüğü A. E, o zaman yirmi beş derece B ve yüz derecede e, C olmalı, fırın olmalı. Bizden B'nin ne olabileceği istenmişti. E, bu şartlar altında B yalnızca oda sıcaklığı olabilir. Doğru cevap A şıkkı. on ikinci soruda beğeni, yorum ve arkadaşlık isteği bir kişinin sosyal medyadaki etkileşimlerini gösterir. Yukarıda Ela'nın sosyal hesabındaki etkileşimleri gösterilmiştir. Arkadaşlar bu veriler Ela'ya ait olan verilermiş. Ve burada toplamda otuz tane veri olduğunu görebiliyoruz.
Ee, Yiğit'in sosyal hesabındaki gönderisindeki toplam etkileşimi ile Ela'nın e, gösterilmiş olan toplam etkileşimi arasında en fazla beş fark olduğu söylenmiş. Şimdi Ela'nın toplam etkileşim sayısı otuz tane ise o zaman Yiğit'in etkileşim sayısı bundan en fazla beş tane fazla olabilir veya da en fazla beş tane az olabilir. Daha az olma şansı yok. Öyleyse Yiğit'in etkileşim sayısı yirmi beş ile otuz beş aralığında diyebiliriz. En fazla dediği için de burada beş değeri de otuz beş ve yirmi beş değerleri de çözüme ait olmak zorunda. Şimdi Yiğit'in etkileşim sayısını x olarak göstermiş. Bunun Ela'dan farkı x eksi otuz tane. Bu aradaki fark beş tane olduğuna göre kimin kimden beş tane fazla olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle mutlak değer kullanırsak eğer bu farkın beşten küçük veya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Öyleyse bunu gösteren eşitsizlik sistemi C şıkkındaki gibi olmalıdır. on üçüncü soruda verilen denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Mutlak değerli iki denklem birbirine eşitse birinin içindeki diğerine eşit olabilir veya birinin içindeki diğerinin eksilisine eşit olabilir. Buradan birinci denklemi çözersek x eşittir altı, ikinci denklemi çözersek üç x eşittir eksi dört. Buradan da x eşittir eksi dört bölü üç olur. Bizden x değerlerinin çarpımı istenmiş. altı ile eksi dört bölü üçü çarptığımızda üç ile altı sadeleşebilir iki. iki ile eksi dördün çarpımından da cevap eksi sekiz bulunur. on dördüncü soruda a artı birin mutlak değeri ikiden küçük. Arkadaşlar a artı birin mutlak değeri ikiden küçük olduğundan eksi iki küçüktür a artı bir küçüktür iki diyebiliriz. Biri eşitsizliğin her iki tarafına eksi bir şeklinde dağıtırsak eksi üç küçüktür a, o da küçüktür bir yazabiliriz. Diğer taraftan b değeri a'nın karesi artı iki şeklinde bulunuyormuş. Arkadaşlar a eksi üç ile bir arasında olduğuna göre a'nın karesi bu eksi üç ile birin aralığında sıfır değeri olduğundan en küçük değeri sıfır olabilir ve sıfır dahildir. Eksi üçün karesi daha büyük bir değer aldığından da en büyük değer dokuzdan küçük olmak zorunda. Yani a kare sıfır ile dokuz aralığında bir değer olmalı. Şimdi bu a kareye iki değerini eklersek iki küçük eşittir a kare artı iki, bu da küçüktür on bir olur. Arkadaşlar bu a kare artı iki dediğimiz şey de b'ye eşit olduğuna göre b demek ki iki ile on bir aralığında olmak zorundaymış. E, iki olabilir ama on bir dahil değil. O zaman bunu sağlayan b değeri B şıkkındaki gibi iki ile on bir aralığında ikinin dahil olduğu, on birin hariç olduğu durumlardır. Cevap B şıkkı olacak. on beşinci soruda üniversite sınavına hazırlanan Pelin Bir yılın her ayını otuz gün kabul edip yılın her günü çözeceği soru sayılarını aşağıdaki gibi planlamıştır. Arkadaşlar x'inci ay ve y'inci gün olmak üzere çözeceği soru sayısı x eksi altının mutlak değeri artı y eksi on altının karesi şeklinde hesaplanıyormuş. Örnekte gösterilmiş. İkinci ayın altı gün, altıncı günü dediğimizde x yerine iki, y yerine altı yazılacağından ikiden altı çıkarırız, eksi dört, mutlak değeri dört yapar. E, y yerine de altıncı günden dolayı altı yazıldığında altı eksi on altı eksi on karesi yüz, toplandığında yüz dört elde edilmiş. Şimdi buna göre yılın herhangi bir gününde en çok kaç soru çözer? Arkadaşlar soru çözme sayısının en fazla olması için bu x eksi altı farkıyla y eksi on altı farkının olabildiğince büyük olması gerekir ki e, mutlak değerini aldığımızda veya karesini aldığımızda daha büyük sonuçlar bulalım. Şimdi altıya en uzak olan kaçıncı ay olabilir? Şimdi ya birinci ay olacak ya da on ikinci ay olacak. bir yazarsak bir eksi altıdan eksi beş mutlak değeri beş yaparken on iki yazdığımızda on iki eksi altı altı yapar. Mutlak değeri altı olacağından daha büyük bir sonuç çıkar. O halde x gördüğümüz yere on iki yazalım. Y'nin yerine de yine on altıya en uzak günü aradığımızdan her ayında otuz gün olduğunu söylemiş. Ya birinci gün ya da otuzuncu günü baz almamız gerekir. bir yazdığımızda bir eksi on altı eksi on beş, eksi on beşin karesi iki yüz yirmi beş çıkarken otuz yazdığımızda otuz eksi on altıdan on dört kalır ki on dördün karesi yüz doksan altı. Bakın iki yüz yirmi beş daha büyük bir sayı. Öyleyse y yerine de bir yazalım. Şimdi on ikiden altıyı çıkaracağız. Mutlak değerini alacağız. Aynı şekilde e, y'nin yerine bir yazarsak daha yüksek bir sonuç elde edeceğimizi söylemiştik. E, bu farkın bir eksi on altı farkının karesi. on ikiden altı çıkarırsak mutlak değerini aldığımızda altı. Buradan da az önce söylediğimiz gibi iki yüz yirmi beş değerini geleceğini söylemiştik. iki yüz yirmi beş altı ile toplarsak iki yüz otuz bir, cevap C şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde